Sizinle birlikte Roblox oynuyoruz. Slide Simulator oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Ride Simulator'da kasacağız. İlk önce direkt maça girerek başlayalım. Sizin biraz boğaz gelebilir. Birazcık kötüyüm bu ara. Hastayım. Ondan çok sesim çıkmayabilir arkadaşlar. Gidiyoruz arkadaşlar. Anam sakın sakın. Allah gidiyor. Space'e bak. Yani dön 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 dön. Hayır, oraya gitme. Allah. Arkadaşlar, daha gidiyoruz. Bakalım nereye kadar gidiyoruz. O tarafa değil ya. O tarafa değil. Arkadaşlar, şuraya gidiyoruz. Durmadık hala. Aha, gittik arkadaşlar. Oo, 261 lira kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bir şeyler gelmiş buzlu. Bir bakalım ne işe yarıyorlar. İlk önce almalara bakalım. 1500 istiyor. Aa, yastık. Hı? Odun. Bunlar alacak gibi değil, çok pahalı. Biz birazcık daha kasalım. Bura nereymiş? He, yarışmış arkadaşlar. Arkada bir şeyler var. Bir bakalım bunlara. Robux'lu. Evet, Robux'luymuş. Ve ilk önce yarışımıza başlayalım. Şimdi şuradan sıyrılabilirsek. Şuradan kırdı. Allah. Hadi. Arkadaşlar. Aa. Gitti, gitti, gitti ve gitti. Arkadaşlar, Maps diye bir yer gelmiş. Bakalım. Geçiş yapıyoruz. Yeni yerimize arkadaşlar. Ben bu oyunu ilk zamanlarda oynarken böyle bir harita yoktu. Yeni gelmiş herhalde. Ve başlıyoruz. O da güzelmiş.
Allah, bu araba gibi yeri gitmiş. Allah. Allah. Arkadaşlar, burada çok bir şey gelmiyor. Blueprint'e bakalım, başka bir şeyler yapılıyor mu? Evet, değiştirmek istiyorum diyecektim. Çok para çok. Biraz daha gidelim öyle. Şuradan dönelim şu tarafa doğru, şimdi şu tarafa. Hayır. Hayır, bu tarafa değil. Evet, bu tarafa doğru. Niye durdun? Allah. Eve doğru gidiyoruz. Arkadaşlar. Nitro'ya basacağım, gitmiyor. Allah. Arkadaşlar, böyle çok gidemeyeceğiz gibi. Hareket ettiriyoruz da yavaşla. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Gittiği kadar gitsin. Döndür döndür. Aa, yavaşladı. 12 lira mı? Arkadaşlar, burada para gelmiyor çok. Bas. Oy. Arkadaşlar, şimdiden buraya geldik diyecektim. Oo, burada daha çok kayıyor arkadaşlar. Çok güzel oldu geldik. Allah. Allah, gidiyoruz arkadaşlar sahilde. Oran nere? Hayır, deniz istemiyorum. Heh, denize girme. Dön dön. Hadi devam devam. <coughs> Mecbur denize gireceğiz. Başka yol yok. Deniz de normal deniz değilmiş. Sorun yok. Allah. Allah. Arkadaşlar, ne tarafa doğru giderseniz o tarafa doğru gidiyor suyun içinde. Oo arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Allah. Yavaş.
Arkadaşlar, bu oyunu oynamanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Bazen gıcık edebiliyor. Ama eğlenceli. Ah, oy, iyi para geldi. <coughs> Almayacağım bunu. Ve yeni şeyimizi aldık arkadaşlar. Ve son turumuzu oynayalım. Bu çok iyi gitmedi. Arkadaşlar, son turumuzu oynuyoruz. Haydi. Allahu Ekber. Aa. Allah. Allah. Gidiyoruz. Uy. Gidiyoruz arkadaşlar. Ve videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. İlk önce size bir şey göstereceğim. Burada gün ücretsiz ödül varmış. Bunu daha yeni görüyorum. Bir günde bir gelip para alabilirsiniz buradan siz de. Üstüme kapattılar. Lan. Arkadaşlar, görüşmek üzere, kapatıyorum. Ben bundan çıkamayacağım. Görüşmek üzere.